Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Annenizin, babanızın, eşinizin veya çocuklarınızın T C kimlik numarasını nereden öğrenebilirsiniz? Bu bilgiye doğru bir şekilde erişmek için E-Devlet'e giriş yapmanız lazım arkadaşlar. E-Devlet'e giriş yapmak için bilmeyenler için sıfırdan anlatıyorum. İnternet bağlayıcınıza Türkiye Gov yazıyorsunuz. Türkiye Gov T R adresine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şu sağda giriş yap var. Şuraya T C kimlik numaranız, şuraya da E-Devlet şifrenizle giriş yap diyeceksiniz. Giriş yaptıktan sonra isterseniz kurumlardan Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'ne, isterseniz de şuradaki arama çubuğuna nüfus yazacaksınız. Şurada Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü seçeneği var. Buna tıkladım. Tıkladıktan sonra aşağıya kaydırıyorum. Şurada nüfus kayıt örneği belgesi sorgulama seçeneği var. Buna tıkladım. Bu metni okuyabilirsiniz ama videoyu uzatmamak için yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum seçeneğine tıklıyorum. Devam et diyorum. Devam ettikten sonra arkadaşlar şurası önemli. Nüfus kayıt örneği tipi. Nüfus aile seçeneği var. Aile diyebilirsiniz, sadece kendi aileniz ya da kişisel nüfus kayıt örneğinizi seçebilirsiniz. Ben anne ve babamın T C kimlik numarasını öğrenmek istiyordum. Nüfus ve aile seçeneğini tıkladım. Eski eş listele evet diyebilirsiniz, hayır diyebilirsiniz. Vukuatlı belge seç-, seçeneği var. Evet ya da hayır. Evet dedim buna da. Belgenin neden verileceği kısmı var. Kurum talebi, kişi talebi, kurum ibrazı gibi seçenekler var. Kişi talebi dedim, sorgula dedim. Şimdi buradan gördüğünüz gibi bir tane belgeyi gösterdi. Bu belgeyi şöyle farklı kaydet deyip P D F dosyası olarak kaydedip götürüp bir tane kırtasiyeden çıktı olarak alabilirsiniz. Ya da bu belgede anne ve babanızın, eşinizin, çoluk çocuğunuzun T C kimlik numarasını öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. Video bu kadar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.